Hayır, hemen kaçmalıyım. Yürüyebiliyorum oley, yürüyebiliyorum. Çok iyi bir şey. Hemen konsere gideyim. Burayı gösteriyor galiba. Evet. Ah, bitti ama çok güzel bir gün. Artık tekerlekli sandalyem olmadan yürüyebiliyorum. Çok güzel bir his. Neyse hemen evime gideyim bari. Ah, mutluluk da çöktü üzerime bir an. Ama artık yürüyebiliyorum. Çok güzel. Aa, o kişi, o araba olmasaydı hayatımda hiç yürüyemeyecektim belki. Ama hemen otele gitmem lazım. Belki onunla da arkadaş edinebilirim. Ama artık çok mutluyum. Çok çok. Ney? Ben gideyim ama çok uzunmuş bu yolda. Arabam da yanımda değil. Üf ya, neyse. Da otel uzakta zaten. Neyse bir an önce gidebilirim. Hadi koş. Üf ya, üf, yoruldum ya. Ama bunu doktoruma söylemeliyim. Kesin benimle gurur duyacak. Yürüyebilmenin tadı harika ya. Neyse geldim. Hemen otelime gireyim. Ah, yürümenin tadı harika ya. Ah, şöyle oturayım biraz. Bir şeyler hazırlayayım en azından. Yemek yapayım bir. Heh, bunu yiyebilirim. Çok iyi zaten. Bunda da hiç kimse yok. Tak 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 tak. Aa, birisi var kapıda. Kapının önünde belediye kutusu var. Sana çarptığım için özür dilerim. Aa, galiba bu şu çarpılan kız. Bana arabayla çarpmaya çalışan. Neyse bir bakayım paketin içinde ne varmış. Ay, bir tane çok güzel bir gül çıktı. Ne güzel, değerine de bakayım hemen. Bundan da çok güzel bir ayıcık çıktı. Bunu mu yiyeceğim hep? Başka var. Ona da bakayım. İnanamıyorum. Güzel bir çanta da çıktı. İçinde de pullar koymuş. Ne güzel ya. İlk defa çantam oldu. Oley. Bu kadar güzel bir çanta hiç hediye etmemişti kimse bana. Neyse bu çantanın güzelliğini de çıkarayım. Ee, galiba prova saatim yaklaşıyor. Neyse içine eşyalarımı koyayım da çıkayım hemen. Şurada çekmecemden eşyalarımı alayım. Ha, şunları koyayım. Tamam, bence bunlar iyi olur. Hemen evimden çıkıp provaya gitmeliyim. Tamam, hemen gideyim. Arabama da bineyim bence.
Heh, işte tamam, bindim. Hemen eve, hemen prova yerine gideyim bari. Yine kaza yapmadan bir önce gideyim. Yoksa kaza yapacağım. Hemen kaza yapmadan gideyim. Tamam, gideyim hemen bir an önce. Öf, yolda çok şey gerçekten. Süremiyorum arabamı. Öf, çarpacağım. Öf ya. Ay, şu şey. Ah. Öf ya, çok kötü. Heh, geldim. Ben provamı yapıp bitirmeliyim. Dans pistlerine başlamalıyım bir an önce. Çünkü çok, e, bir günümü bile atlatırsam kötü oluyor. Hemen şöyle başlıyorum. Evet, bitti. Şimdi de şarkı gösterisi. Şu altta bir bariyer var. Vay, buraya çok fazla şey koymuşlar. Neyse, buradan hemen mikrofonu alayım. Mikrofon burada. Heh, evet. Ben söylemeye başlayalım. La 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 la. Evet, sonunda bu da bitti. Şu bariyeri geri koyayım. Ama iyiydi. İyi söyledim şarkıyı da. Aşağıda ineyim. Şu inmek en zoru. Üf. Hiç yok mu ya? Başka inilecek şey. Üf, çok kötü iniyor çünkü bu. Aa, şu engellerden mi düştüm ya? Babam için hiç de uygun değil. Üf. Çok da ses çıkartıyor bu araba. Yenisini mi alsam? Ee, sonra alırım ya. Pek para harcamayayım. Heh, tamam, şuraya park edeyim bir önce. Heh, tamam. Hemen evime geri girmeliyim. Yoksa yine bir şey olacak. Heh, gireyim şöyle hemen. Evet, eve girdim. Ah be. Oturayım bir an önce. Öf. Çok da yoruldum. Oh. Öf ya. Hiç eğlenceli bir şey yok. Biraz macera mı olsa? Üf ya. Abi haber çıkmış, hemen ona bakayım telefonda. Vay, burada çok şey var ya. Hiçbirine bakasım yok. Bekle. Önceki ilanda bir yarışma mı var yazıyordu. Bence hemen ona katılmayayım. Bir daha bakayım.
Şöyle bakayım hemen. Çok iyi bir haber, dans yarışmasıymış. Bunu özellikle yapabilirim. Hem de bugün saat altıda başlıyor ve saat e, beş elli dokuz, hemen gitmem lazım. Hazırlanıp bir dakika sonra şey olacak çünkü güzel giyineyim bence, o zaman şey yapar, hemen giyineyim ya. Tamam, hemen üstümü giyineyim, bunlar güzel oldu bence. Makyajımı da yapmam lazım hemen. Tamam, makyajımı yaptım. Bence makyajım güzel oldu. Şimdi şu saçımı da tarayayım hemen. Üf, çok da zor taramak. Güzel olsun. Üf ya. Tarayayım da hemen çıkayım dışarı. Bir dakika geçmek üzere. Hemen çıkmam lazım. Evet hemen hemen çıkmam lazım. Tamam hemen çıkmam lazım. Arabamı da bineyim bir an önce. Çok geç kaldım. Hemen gitmem lazım. Bir dakika geçmek üzere. Hadi biraz hızlı olmam lazım. Üf ya. Ne kadar sinir bozucu şu araba. Hiç de hızlı gitmiyor. Yeni bir arabam olsaydı keşke. Neyse o, o parayla şey de kazanabilirim biraz para. Hadi hemen bir dakika olmak üzere. Heh, çıktım bari şeye. Aa, çok şey. Hemen gitmem lazım. Bu tarafta mı? Yok, burada değil. Nerede olmalı bu yer? Ah. Üf ya. Neresi olduğunu... Ah. Evet şurası şurası. Evet şurası. Evet şurası gerçekten de şurası şurası. Şurası. Ama onun bilet fabrikası neresi olabilir? Buldum, kesin şurası. Çünkü okta aynı işaret gözü. E, merhaba. E, bayım ben şuradaki gösteriye gidecektim de orada e, dans yarışması yapılıyormuş. E, ona katılmak için başvuru yapacaktım da. Hemen, yoksa dakikamız dolmak üzere. Tamam o, tamam hemen kayıtlarınızı yaptırırım. Başlayacak zaten birazdan. Bence hemen gitseniz iyi olur. Şöyle size kartları vereyim. Bunlar mı? Ih, ay yere döküldü. Yere döküldü. Aa, hemen toparlamam lazım. Ay, hemen şöyle toplayayım. Hadi. Çok fazla dökülmüş yere. Hadi to- toplayalım bir. Öf ya. Dünya en sinir bozucu şeyi çantama koyayım bari. Tamam. Hemen artık arabama binmem lazım. Nereye park etmiştim? Heh, şurada ya arabam. Ha, tamam. Ben önce gitmem lazım. Çok dik.
Çok dikkatli olsam. Ah. İyi. Ah. Galiba burada sıramı bekleyeyim bir an önce. Ah neyse oturayım şuraya bir. Biraz kartları gösterecekmişiz şuradan. Ben gösterip geleyim bir an önce. Tamam, gösterdiğime göre artık bir oturup bekleyebilirim. Hemen şurada oturayım. Ee, sevgili seyircilerimiz, e, Soya İpek gösterimizi başlatıyor. Hemen gitmem lazım. Gösteri başladı. Hemen işte. Bitti galiba. Evet bitti bitti. Şurada bekleyeyim. Ödül açıklaması yapılacak çünkü. Ödül açıklaması evet yapılıyor. Aşağı ineceğim galiba. Arabamı unuttum ya. Öf, çok sıkarım. Nerede fark etmiştim galiba, şuraya park ettim. Hemen ineyim bir an önce. Yavaşça inmem lazım. Araba kullanmayı da iyi biliyorum. Tamam. Tamam. Şöyle araba gidiyorlar galiba. Ben de arabayla gideyim. Birincilik nerede verilecek? Ha, şurada. Evet burada. Evet. Burada galiba bekleyeyim. Söylenmeye başlıyor. Evet. İşte ilk sayılara gelmeye başlıyoruz. Üçüncü Lara. İkinci Cherry. Cherry. Birinci ise Soya İpek. Birincimiz Soya İpek. Olamaz, kazandım. Çok mutluyum. Evet, çok mutluyum. Birinci oldum, çok mutluyum. Ödül ne zaman verilecek acaba? Banka hesabıma yatıracaklarmış. Ya. Aa, yatırmışlar gerçekten de. Gerçekten yatırmışlar. Param bayağı bir çoğalmış. Oley, çok mutluyum. Bu, bu yalan değilmiş. Gerçekten de doğruymuş. Ben niye daha önceden inanmadım? Neyse bir an önce evime gideyim arabamla. Şuraya park etmiştim arabamı, alayım hemen. Heh, tamam mı? Tamam da bu ormanlık alanlardan nasıl çıkacağım acaba? Neyse. Zaten e, yarın prova şeyim başlıyor. Yani artık şeyler başlayacak. E, neydi adı? Giyme puanı başlayacak. Neyse hemen o bir an önce giymeliyim.
Hah, hemen gideyim. Çok mutluyum. Aa, şöyle mistik bir hareket mi yapsam? O, o çok iyi. Geldim galiba. Evet. Gelmişim. Şöyle ineyim hemen. Ben evime girmeliyim. Böyle yeni kıyafetler de alabilirim. Hemen gireyim evime. Evime girdim. Neyse çok güzeldi bugünüm. Yatıp geçirebilirim istiyorsam. Neyse hemen üstümü değiştirip uyuyayım. Çünkü e, yarın provam var. Ah, prova diyorum ya. Şu e, adını bilmiyorum. Galiba Fashion Star'da. Neyse hemen uyumalıyım. Ah, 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 sabah olmuş galiba. Evet sabah olmuş. Ve çok da saat geç olmuş. Hemen üstümü giyinip gitmeliyim bir an önce. Çok uykum var ama gerçekten de. Neyse bir önce çıkmalıyım. Evet çıktım. Hemen bir önce şeye gitmeliyim. Daha saat çok geç ama. Neyse. Tam geç olması lazım. Üf. Çok uykum var. Ah. Şu an evde olsam uyar, uyurdum. Ah. Üf ya. Şu araba da kendi kendine ses çıkartıp duruyor. Üf. Şu oğlan da nefret ediyorum. Ben önce gideyim. Evet tam da karşısı. Evet doğru bilmişim. Fashion Star. Ama buraya mı gireceğim acaba? Evet Fashion Star. Aa, böyle bir yermiş galiba. İlk defa giriyorum. Neyse hemen gireyim de şu şeyi bitirip gideyim. Neyse. Aa böyle bir yer. Ah çok güzel. Hemen çıkmam lazım. Öf. Aa. Hemen çıkayım. Hemen çıkmam lazım. Evet oldu ama. Aa.